Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Vallahi gülüyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Amerikan dolarına bağımlı mı değil mi? Nasıl bağımsız Türkiye burası? Ya mana verin şu kelimelere Müslümanlar. Mana verin ya. Geçen cuma dedim, hacılarımız bile Amerikan doları almadan Beytullah'a giremiyor. Bu mu bizim şerefimiz? Bugünkü Müslümanlar İslam'ın şerefini temsil edebiliyorlar mı? Edemiyorsunuz, edemiyoruz. Hepimizin cebinde dolar var. Dolara bağımlıyız. Dış ticaretimiz dolara bağımlı. İç ticaretimiz yakında bakkallardan bile ancak dolarla alışveriş yapacak hale geleceksiniz. Siz buna bağımsızlık mı diyorsunuz? Yapmayın. Bari vatandaşı aldatmayın. Siyasi bir karar veremiyorsunuz. Amerika nedir, Avrupa nedir diye yarım saat değil, 30 gün düşünüyorsunuz. Nereniz bağımsız sizin be? Sizin nereniz bağımsız? Amerika olmadan karar veremiyorsunuz. Avrupa Birliği'ne danışmadan tuvalete gidemiyorsunuz. Nereniz bağımsız sizin? Yapmayın Müslümanlar. Birbirimizi kandırmayalım. Efendim çatılarımızda, kulelerimizde, kalelerimizde Türk bayrağı dalgalanıyor. Ama cebinizde kimin bayrağı dalgalanıyor? Siz söyleyin. Amerikan doları dalgalanıyor, çalkalanıyor, halkalanıyor. Ey gidi fukara millet. Ben şu konuştuklarımı hayali konuşmuyorum. Vallahi her zaman söylediğim gibi şu konuşmayı her türlü televizyonlar müsaade etsinler, sansür koymasınlar, engel koymasınlar. Önden engel, arkadan çengel. Çekiyor biri, konuşma diyor. Çengel koymasınlar. Açayım Kur'an'ımı önüme, dünyaya okuyayım meydan. Fakat müsaade edilmiyor işte. Ve şu konuşmayı biz Genelkurmay Başkanlığı'nın vallahi burnunun dibinde yapabilirim. Ama tabii buna Müslümanların katkısı lazım, varlığı lazım, birliği lazım, bütünlüğü lazım, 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 lazım. Ben tek başıma ne yapabilirim? Devamlı İslam'a saldırıyorlar. Müslümanlar birlik olsa saldırabilirler mi? Saldıramazlar. Müslümanlar birlik değil. Partilere bölünmüşler, tarikatlara bölünmüşler, ayrı yollara bölünmüşler, ayrılmışlar, dağılmışlar, dökülmüşler, sökülmüşler, bitmişler. Bütünleşsek mümkün mü? Bakın şu an sanki bu enflasyonun suçlusu, ekonomik krizin mesulü, bu hazinelerin soyulmasının sorumlusu, batan bankaların sorumlusu İmam Hatip okullarıymış gibi şimdi hep beraber İmam Hatiplere saldırıyorlar mı, saldırmıyorlar mı? Vay zalim oğlu zalimler, kafir oğlu kafirler. Aman İmam Hatip okulları kapatılmalıymış. Vallahi açın okuyun gazeteleri, hepsi İmam Hatip'e saldırıyor. Niye ya, ne istiyorsunuz? İmam Hatip okulları vatandaşın çocuklarını çalıyor da öyle mi okutuyor? Vatandaş kendisi veriyor. Yani hiçbir İmam Hatip okulunda çalınmış talebe var mı? Millet kendisi, niye millete saygı göstermiyorsunuz? Niye millete saygı göstermiyorsunuz siyaset adamları? Ey Milli Eğitim Bakanı! Millet veriyorsa öpüp başına koyman lazım İmam Hatip'i. Millet tercih ediyorsa senin tercih etmen lazım. İmam Hatip okulu talebesini Milli Eğitim Bakanı öpüp başına koyması lazım. Çünkü millet getiriyor. Milletin verdiği vergiyi topluyor, talebesini verdiği okula düşman oluyor. Bu olur mu ya? Bu olur mu ya?